Ne yapacağız Eşref? Nasıl alacağız abimi?
O şerefsizin ipiyle kuyuya inilmez. Hem nereden belli malları aldıktan sonra Gürdal'ı bırakacağı?
Sence başka bir çaremiz var mı abi?
Faruk ne diyorsun? Saçmalama Allah'ını seversen ya. Uyuşturucu mu taşıyacağız? Daha neler?
Maalesef. Maalesef. Ben Kadir'in dediği işi halledeceğim. Siz de Gürdal'ı bulacaksınız. Gürdal güçlüdür. Öyle kolay pes etmez.
Hatta şimdiden adamları çıldırtmıştır.
Ne gerekiyorsa yapacağız. Yeter ki o şerefsizin elinden alalım abimi.
Alacağız. Alacağız. Sadece biraz düşünmem lazım. Birazcık düşünmem lazım sadece.
Biz de hazırlık yapalım.
Tamam.
İyi misin?
İyi. Öyle düşünüyorum.
Yiğidi gül ağlatır, gam öldürür demişler.
Gördüğün üzere hala hayattayız.
Nisan nasıl?
Kötü.
Eskiden rüya aşağı, rüya yukarı derdi. Şimdi Nisan aklından çıkmıyor değil mi? Rüyayı unuttun mu?
Keşke. Keşke unutabilsem. Dilimde olmadığı kalbimde olmadığı anlamına gelmiyor.
O da doğru ya. Gürdal'ı, benim deli oğlumu bulup geri getireceksin mi?
Diyorum ki biz onu orada bırakalım. Şöyle bir rahat nefes alalım bir süre. Ne dersin?
Ya böyle şeyler söyleme. Gürdal delidir, doludur ama bir taneciktir.
Kıyamadın yine oğluna değil mi?
<laughs> Kıyamadım ya.
Getireceğim tabii ana, getirmez miyim? Canımı veririm, Gürdal'ı vermem.
Aslan oğlum benim, senden de bunu beklerdim zaten. Her şey düzelecek, her şey. Yeter ki sen kalbini, kafanı ferah tut. Hı? Sen hep başımızda ol. O zaman bize bir şey olmaz. Hı.
Anam.
Canım.